Yasin, hızlan, kaçıracağız bak. Ana caddeye çık bir an önce.
Halime teyze en fazla bu kadar hız yapabilirim. Daha fazlasını kaldırmaz bu mendebur.
İnşallah yetişiriz. Yetişemezsek köye dönmek yok ona göre.
Ay ay. Anam anam anam. Anam. Ah. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay anam. Kaba yerlerime kadar ağrıyor ya. Ay sanki bütün vücudumu ısırdılar. Kadın türkücü müydü, gülleci miydi anlamadım ki, sümük gibi ezdi beni ya. Ya bu müzik piyasası ne kadar zorlu bir yermiş. Daha albümüm çıkmadan beni dövdüler. Ay. Aman zırt pırt bu da susmuyor be. Bir dinlenemiyorum ya, bir kafayı toparlayamıyorum. Ay. Anam Muzaffer Bey. Efendim Muzaffer Bey.
Ha, sana tekrar güvenmemem gerektiğini biliyordum zaten. Yapmayacaktın bunu Azime, yapmayacaktın.
Ne yaptım ben? Bilmeden bir şey mi yaptım?
Kasten yaptın, bilerek bizi o eve yolladın. Aklınca seni kovmamın intikamını mı alıyorsun benden? Oğlumu bulmuşlar, oğlumu, evladımı alıp götürmüşler. Eğer onu kaybedersem seni yakarım Azime.
Ne? Vallahi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim. Nasıl olur ya? Bak başımdaki çatkı boğazımı sıksın ki ben bir şey yapmadım. Ben Mert'i sizden, Nefise'den niye ayrı koyayım?
Eğer bu işin altından sen çıkarsan elimden kurtulamazsın.
Çıkmam. Çıkamam. Yani ben olmadığım bir şeyin altından nasıl çıkayım? Aşk olsun. Ben sizden bir teşekkür telefonu beklerken çok alındım yani. Muzaffer Bey. Muzaffer Bey. Kapatmış bu. Ya adama bak. Ya ben niye ispiyonlayayım? Manyak mıyım ben? Allah Allah. Ben sizi bir araya getirecek kutsal emaneti niye başka yerlere göndereyim? Ha? Elime ne geçecek benim? Yani orayı bir tek ben biliyorum yani. Aa, tabii ki anlarsın o zaman benim yaptığımı. Aptal değilim. Evet. Yani hayır. Aptal değilim de. Ya adam tabii şüphelenmekte haklı. Yani orayı bir tek ben biliyorum. Avukat nasıl buldu orayı? Dur Halime Ana'yı arayayım ben. Ay bir de bu çıktı başıma ya. Bir bu eksikti.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.